Şu an bizi de çekiyor. Şu aynadan görebiliyorum.
Ayna. Nereye gidiyoruz Enis?
Beşiktaş. Sana dramatik bir şey ekleyeyim. Çekim ekleyeyim.
Saçlarım çok çirkin döneminde kestireceğim galiba. Çok mutsuzum. Ayran falan vardır orada.
Satmadı da değil.
Evet. Ömürlerin ortalama ömür...
Şu an karşıya geçtik Emre Karaoğlu ile beraber. Netflix'in Türkiye'ye artık resmi olarak girişi adına bir basın toplantısı olacağını düşünüyoruz. Yani basın toplantısı kesin olacak da.
Netflix'i aynen. Netflix'i bahane edip Enis'e ileride yaşamak istediğim yere getirdim. Enis'e söz vermiştim seni saraylarda yaşatacağım diye.
<laughs> Hayırdır? Başbakanlığa adaylığını falan mı koyacaksın? Ne olacak?
Niye lan, ne olacak?
<laughs> Hoppa. Oo.
Ha?
Merhaba. Yazın çok şık. Şuradan kart mı alıyoruz? Gerek var mı onun için kart almaya? Yok galiba. Kolay gelsin. Oyungezer'den gelmiştik.
Oyungezer.
Enis Kirazoğlu.
Kiraz.
Oğlu.
Aynı Oyungezer yine. Emre Karaoğlu.
Teşekkür ederim. Dizi izleteceklermiş geldi. House of Cards spoiler vereceklermiş.
Öncelikle günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz e, bu heyecanlı günde burada bizimle olmayı tercih ettiğiniz için.
Such an honor to be here. Uh, broadcast networks. Thank you. The uh,
Merhaba sevgili Oyungezerler. Şu anda solumda Emre Karaoğlu, sağımda Erener Yürekli ile beraber Netflix'in Türkiye'ye gelişini kutlamak için buradayız. Kutladınız mı?
Diyeceğiz şimdi.
Çok kutladım ben ya. Bayağı kutladım yani.
Ee, ben kadrajdan çıkıyorum ve kameranın arkasına geçiyorum. Daha rahat bir çekim ortamı olması için ama ben de buradayım. Onu bir göstereyim istedim sadece. Şimdi sevgili arkadaşlar şu kameramızı da açalım.
Aynen.
Ee, ne kadar white duruyorsunuz lan. Bayağı suratınız genişledi yani.
Zaten kiloluyuz bir de.
Sakaldan yani.
Zaten biraz da tombal ağız yapma böyle. Böyle şeyler.
Sakaldan sakal.
Sakallar. Yoksa biz çok zayıf ve narin insanlarız. Şimdi e, ne duyduk ne öğrendik ondan bahsedeceğiz biraz. Öncelikle Netflix'in C E O'su geldi ve biz Türkiye'deyiz diye bayağı konuşma yaptı. Soru cevap yaptı. E, adil kullanım kotası ve altyazı en çok merak edilen seçeneklerdir diye tahmin ediyorum. Hemen onunla ilgili bilgi vereyim. Altyazı yüzde seksen. İçerikten yüzde seksenin altyazı gelmiş.
Aynen.
E, gibi bir şey söylediler. Umarım doğrudur. E, adil kullanım kotası sorusuna da kaçamak cevaplar verildi. Hani biz herkese çözüm sunuyoruz zaten.
Her türlü.
Bir
Ya millete işte e, interneti kaldıran dört K izlesin, kaldırmayan üç yüz altmış p izlesine getirdi lafı biraz.
Biz zaten üç seçenek sunduk size. İnternetin kotalıysa hadi dayıcım sen en küçüğünden izle gibi bir şey yaptı yani amcacım, öyle bir şey dedi.
Hadi seni, seni evet.
Ee, onun dışında hikayesi benim hoşuma gitti. Şey hikayesi, nasıl bu iş fikrine geldi diye. Zamanında seksenlerde mi? Kaç yılını hatırlamıyorum.
doksan yedide.
doksan yedi mi demişti?
Ben seni çekeyim, anlatacaksın ya.
Ee, e, çek beni.
Ha.
doksan yedide mi ne şey demiş adam. Ee, işte bir video kiralamış ve kendisi yüzünden, yani kendi hatası sebebiyle çok geç teslim etmiş ve bayağı ceza yemiş.
D V D kiralama.
Gecikme, D V D geçmeme cezası yemiş. Ondan sonra bundan daha iyi bir yol olabilir bu tarz filmleri seyretmek için diye.
<laughs> Kafayı çalıştırmış değil mi?
Aynen öyle bir şey aklına gelmiş ya.
D V D değil la, V H S bir de. V H S.
V S yani. V S.
Evet.
D V D değil. Öyle bir çıkış hikayesi var. Ee, Eren, not aldın sen. Notların aklında var mı bilmiyorum ama aklına gelen birkaç not başlığını paylaşır mısın bu güzel olayla ilgili?
Bayağı bir şey. Şimdi öncelik e, Türkiye'de özellikle Vodafone ortaklığı meselesi önemli. E, bu,
Ama detay verilmedi onunla ilgili çok. Nasıl bir ortaklık olacağına dair.
daha kendilerinin de fikri olduğunu <laughs> sanmıyorum çünkü.
Hadi biz bir şeyler yapalım beraber ama ne bilmiyorum.
Ya biz bir el sıkışalım da sonrasını getiririz. Ya muhtemelen
Adam çıkıp orada Vodafone'u anlattı bize, sanki hiç bilmiyormuşuz gibi. <laughs>
dört buçuk G, dört buçuk G geliyor.
Aynen.
Geldi.
O çok iyi oldu.
Haydi.
Öyle olunca daha hızlı olacak falan diye bir konuşma yaşandı ama.
Hadi kafası göründü <laughs> dört buçuk G'nin gibi şeyler söyledi. Benim tahminim Vodafone bunları e, bir server mı açar veya artık internet kullanımlarını e, düzenleyecek bir şey mi getirir gibi bir şeyler olur yani en fazla.
Şey vardı ya, Spotify'la da Vodafone'un bir anlaşması vardı işte, Spotify'dan dinleyince kotanızdan gitmiyor falan gibi.
Hmm.
O tarz bir şey belki Netflix için.
Ka- kampanyalar falan çerçevesinde olur yani.
Ama Netflix Spotify'la bayağı şey olmayacak gibi yani. Netflix'teki bir dizi atıyorum beş yüz megabayt, Spotify'dan beş yüz şarkı dinlersin beş yüz megabaytlık kotayla.
O yüzden bence üyelik verecekler sadece.
Aynen.
Kotaya çok bulaşmayacaklarını düşünüyorum. Ya da sallıyorum işte.
Sallama.
Her ay bazı birkaç seçildiği filmler şunlar kotadan düşer düşmez falan gibi salak bir şey ürettim şu anda kafamda.
Ha, öneri olabilir.
Belki işlerine yarar yani, bilmiyorum ama.
<laughs>
Abi onunla uğraşmazlar muhtemelen ya.
Ya benim de aklıma gelen bir başlık, senden devam edeyim ben de. E, yerel içeriklerin de çıkacak olması artık. Yani şöyle ki e, zaten Netflix söylüyor, biz hani her gittiğimiz yerde lokal içeriklere önem veriyoruz işte. Yani atıyorum Brezilya yapımı belgeseller bilmem ne hepsini dünyaya sunmaya çalışıyoruz diye Türkiye'de aynısını yapabileceklerini söylediler.
Tabii tabii.
E, tabii bu iş ne kadar sürer? Ulusal kanaldan bir içerik alarak mı başlarlar yoksa direkt ulusal kanalı devre dışı bırakıp yapımcılarla anlaşıp e, sıfırdan Netflix için bir şey mi üretirler? Nasıl olur? Hangi minvalde olur?
Benim benim tahminim öncelikle e, lisanslı içerik alırlar.
Bunun için zaman gerekiyor.
Yani atıyorum e, ne vardı Türk dizilerinden?
Yeni başladı. İçe...
Muhteşem Yüzyıl! Muhteşem Yüzyıl!
Ha aynen.
<laughs> Eşkıya dünyaya hükümdar ol. İçeride söylediler ya, onu da diziyi orada şey yaptım. <laughs>
Ya atıyorum Muhteşem Yüzyıl alıp böyle çevirtip yüz yirmi dakika milleti uyutmaya e, onu koyarlar bir başta.
Vay, mesaj verdi. Muhteşem Yüzyıl'ı burada kötümsedi şu anda uyutmak için.
Moruk Hint dizileri gibi şey olacaklar.
Ama adamlar kendileri dedi yani.
İnsanlar Türk dizilerine de baksın. Çok uzun abi. yüz yirmi dakika ne lan?
Çok uzun yani.
Çok uzun. İşte zaten
Adam da e, zaten şey dedi, hani sizin o dizileriniz bizi çok yormaz. E, çünkü flexible yani daha böyle e, belli bir şeyimiz, takvimimiz olmadığı için, hani basizle yayın saati sınırları olmadığı için istediğimiz şeyi koyarız dedi aslında.
tabii canım, yayın doldurma saatimiz olmadığı için e, ister ya koyarız ama Türkiye'de hazırda üretilen içeriklerin hiçbiri yüz yirmi dakikadan aşağı olmadığı için sıkıntı o zaten yani.
Çok az. Çok az dizi var.
Çok az dizi var aynen.
Çok az dizi var.
Çok az.
Benim o konuyla ilgili de fikrim şöyle dedi ya. Ay.
Az da senin de.
Eyvallah. Ee, şöyle dur.
Heh. O konuyla ilgili şöyle bir fikrim var benim de. Dedin ya yapabileceklerini söylediler ama yapacaklarını söylemediler. Ben yapacaklarını düşünmüyorum cidden.
<laughs> Yani
Eren'le de konuştuk yukarıda. Harbiden sadece ürün alıp altyazı da koymazlar diye düşünüyorum. Birkaç ürünle anlaşıp koyacaklar. Yani Türkiye özel dizi yani çok zor yani.
ya
Hani
ya zaten ben de onu diyecektim.
Yani sürece bakar o.
Adam çünkü en baş şeydi. Her zaman işte de ilk yaptığımız şey bizim dedi. Yani bir yıl plan çiziyoruz dedi yani ve e, her seferinde ilk düşündüğümüz şey şu oluyor dedi. Müşteri memnuniyeti. Yani en başta ürünümüzü müşteriyi nasıl faydalı kullanır, nasıl iyi kullanır, nasıl müşteriye ulaşırız onu düşünüyorlar.
Aynen.
Ardından büyük ihtimalle ilerleyen senelerde o hani Türkiye'de eğer pazar büyürse, atıyorum bir anda beş milyon altı milyon kişi kullanmaya başlarsa o zaman adamlar diyecek yani biz bir şey üretelim o zaman derler diye tahmin ediyorum.
Yani o zaman koyarlar.
Ben şimdi hadi yarın Emre gel sen bir tane bize film şey, şey yap diyecek halleri yok.
tabii canım.
Bundan sonra videolarımız sadece Netflix'te.
Netflix'te.
Böyle olsa ne güzel olur değil mi? beş lira atın da videolarımızı
O
Ben tuvalete gittim diye kandırıp anlaştım çünkü şeye gittim, C E O'nun o kaldığı odaya gittim yanlışlıkla.
Netflix'ten seyredin. <laughs> Onu tuvalete mi?
<laughs> Tuvalette değil, adamın odasıymış.
Ya ya. <laughs> Oraya işleyip kaçsaydın.
<laughs> Oraya yönlendirdiler ama şey yaptım.
<laughs>
e,
Tuttun. Kendini tuttun herhalde yani.
Ha, tuttum.
<laughs> Yok. Tut, tut. Ee, onun dışında var mı başka başlık aklına gelen?
e, dikkatimi çeken böyle bütün dünyada aynı içeriği bunlar sunmaya gayret ediyorlar ya. Mesela Türkiye'ye geldiklerinde de bayağı bir içerik de gelecekler ama atıyorum eski dizileri direkt getirmeyecekler.
Evet. Mesela Friends yokmuş.
Friends yok.
Ha, Friends yok. Hani benzer işte ne varsa.
Bir de şöyle bir şey söyledi. O dikkatimi çekti. Gerçi House of Cards'ın tanıtımları döndü içeride ama normalde Digiturk'te ya House of Cards'ın yayın hakları.
Hı hı.
Şöyle bir cümle kurdu. Bizim burada anlaştığımız pek çok video platformu var dedi. Yani platform var dedi ve oraya exclusive olarak verdiğimiz içerikler orada kalmaya devam edecek dedi.
Mesela House of Cards bence onlardan biri. Ee, evet ama özellikle şeye baktım ben.
Digiturk'te kalmaya devam edecek herhalde House.
Ee, o bir şey, içeride şeyler vardı. Çektim mi bilmiyorum. Afişler vardı şeylerin.
Evet.
Bütün bölümleri yayında falan yazıyordu hepsinde. Ee, House of Cards'ta da öyle yazıyordu.
Yani bilmiyorum nasıl olacak House of Cards. Belki de bitmiştir anlaşmaları.
Ama mesela şeyde de o Çin neydi, ejderha kaplan maplan, onun da tanıtımı yoktu mesela falan. Ama afişi vardı. Hani Marco
Marco Polo mu?
Onu çıktıkça gör.
Polo değil ya. En sondaki o değil miydi? Kaplan ve ejderha değil mi?
Yok, Marco Polo.
Yo,
Marco Polo muydu o?
Marco Polo'ydu.
o Marco Polo'ydu.
O öyle mi? Bir de onların da değil miydi?
Ha, Marco.
Aa, filmdi lan zaten o değil mi?
Yok o film.
O, o
Evet.
Ejderha, kaplan.
film yani yoksa <laughs> Ejderha Kaplan.
Ejderha Kaplan diye özetlediğim bir film. <laughs> Hidden Tiger Crush and Dragon'lu Fly to bir şey. Ee, yani o durumda bir hala bir e, muallaklık durum var. Bakmak lazım işte ne olacağı.
Kolum çok yoruldu.
E, öyle dur. <laughs> Tamam, çık kadrajdan çık.
Aynen.
Normal tabii.
<laughs> E, var mı onun dışında eklemek istediğiniz bir şey? Yani heyecanlı mısın Netflix için? Ben açıkçası şey sistemini çok merak ediyorum. Netflix'in en çok övülen kısımlarından bir tanesi ki o algoritma için de bir milyon dolarlık bir ödül yapmışlar zamanında.
Hı hı.
Öğrendik Serdar Kuzuloğlu sunarken. E, olay şu. Siz bir şey seyrediyorsunuz mesela beş tane T V dizisi seyrediyorsunuz ya film seyrediyorsunuz, size suggestion'larda bulunuyor. Bir sürü dizi var halihazırda Netflix'te yani. Hani bunu seyrediyorsan bunu da sevebilirsin diye bir öneri sunuyor.
Yani.
Ben sırf o sistemi görmek adına e, bir süre kullanacağım. Sağ olsunlar bize gelince bir
Ben de bir deneyeceğim ya.
Ha.
Nasıl
kod verdiler de.
Onu kullandıktan sonra zaten şey yaparız, bir inceleriz belki, video bir şey yaparız
olacak?
Tabii yani
ama Serpil kul- Serpil kullanıcısı Netflix'in ve yanlış hatırlamıyorsam pek memnun değildi öneri kısmından.
öyle mi?
Öyle diye hatırlıyorum. Sanki konuşmuştuk öyle bir şey ama.
Belki çok çok farklı şeyler seyrediyordur belki de. Yani tutturamamıştır
Zevki genişti.
Bilmem ama ben Spotify'da da mesela çok farklı şeyler dinliyorum ama çok iyi öneriler geliyor bana şeyde.
Netflix.
Aynen.
Haftalık keşfime çok iyi müzikler geliyor cidden.
Neyse.
Spotify o işi iyi çözmüş. Yani bunda da bir yandan hani sen ne sevdiğini bilirsin bir şekilde. Ben Belki de yani, yani çoğumuzun da işine yaramaya da bilir yani.
Kapağa bakıp anlarım diyorsun. Evet, aşağı yukarı. Bakalım göreceğiz.
O da var.
Bilmediğimiz bir şey sunacak mı bilmiyorum.
Zaten iki bin on altı. Hepimiz şekilciyiz. Afişinden film seçebiliyoruz zaten yani.
Yani.
<laughs>
<laughs> Photoshop iyiyse iyidir diyoruz.
Bence.
Yani güzel kapak yapmışlar, bundan güzel bir şey çıkar deyip basıyoruz.
Stranger Things mesela Cillo.
Ben çok sevmemiştim. Ee, ama güzel. Gömmesinler beni. Güzel seveni var. Ben niyeyse sevemiyorum artık bir şeyleri.
<laughs> Aman abi sen sevdim de de insan içinde
<laughs> Sevdim. Her şeyi seviyorum şu anda.
Korsan mevzusuna değinecek misiniz?
Ee, ha bir de korsan mevzusu. Onunla da bir...
onunla nasıl savaşacaklarına hmm, biraz değindiler.
Aslında bir şey demediler onunla ilgili yani.
Yani şöyle bir şey dedi. Ee, ücretleri hani uygun tutacaklar. İşte on beş doksan dokuz mu ne yani?
Ya tabii öyle dava etme yoluyla giderler mi bilmiyorum şu an için ama hani kapatın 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 diye. Çünkü biraz da şundan e, Türkiye'de çok fazla dizi görüyoruz böyle. Çünkü Türkiye'de yayınlayan yok diziyi. Mesela atıyorum Narcos. Türkiye'de resmi bir e, kimse satın almadığı için.
Kim?
Ama mesela Modern Family gibi dizileri internette bulmak zordu bir ara. Çünkü Digiturk'e yayınlıyordu ve herkese kaldırttırıyordu.
Evet.
Şeyler falan, F X'in dizileri vardı. Mesela e, Walking Dead F X'in mi?
Walking Dead vardı. Ama onu buluyordu.
Şey, e, Sons of Anarchy, işte Strain falan bir ara bunların hepsi F X'i Türkiye kanalı açtığı için şey oldu.
Türkiye'de F X yayınlıyor. Aha. Kalktı yayından.
Kalktı yayından.
O da arkadaşından duymuş.
<laughs> Ben izlemiyorum.
<laughs>
Ben kanalımdan izliyorum. F
Ama Türkiye adam zaten şunu diyor. Korsanla mücadelenin en iyi yolu diyor ya, korsanın çıkmasının sebebi diyor. E, Türkiye'de bulamaması ya. Adam nereden izleyebilecek ki bu dizi diyor.
Yani.
Bu diyor korsanı doğuruyor diyor. Eğer biz diyor doğru kitleye ulaşırsak, ben de satıyorum şu an Netflix'i. Biz doğru kitle arkadaşlar.
Biz bak şey Netflix'e girdi.
Biz üçümüz <laughs> doğru
Tabii tabii. Bak bu da burada.
Aynen.
doğru kitle. Bak ben kapatmıştım,
Basını şey yaptı.
Aa, <laughs> olmadı.
coverlamıştım. Biz doğru kitleye ulaşırsak diyor adam eğer e, zaten insanlar diyor Netflix fark edince diyor oradan izlemenin daha kolay olduğunu görünce diyor reklamsız bir şekilde bir şey işte düşük bir ücretle vazgeçeceklerdir diye bir umutları var. Çok Türkiye'yi tanıdığını söyleyemem <laughs> ama göreceğiz.
Var ama yani o A K K yorar yani.
Evet, ağırlıkların kotası mevzusunu bir şekilde çözmeleri lazım yoksa.
Mevzuyu yorar. Yani bir de dört K falan çözünürlüklerden bahsediyor baba. Hiç olmaz onlar
Çok
Ya evet.
yani.
canım.
Çok zor.
Bir ara şöyle bir şey olmuştu House of Cards'ta. Ee, internete yayılıyor bütün sezon ama ay çok yoruldum. Allah razı olsun. <laughs> İnternete yayıyorlar bütün sezonu. Denizlerin falan başına gelmişti. altıncı bölüm yok. Onun yerine başka bir video var. altıncı bölüm hiçbir yerde bulamıyorlardı son sezonda. Böyle aklıma geldi bir ara. Siz mi yaptınız bunu? Hani Korsanla Savaş'ın en iyi yolu korsan mı? Hani biz salalım bari.
<laughs> Bir saat değil mi?
Bizden mi gelsin falan öyle bir
Aynen.
Yani.
şey mi diye.
AdSense'den ekmeğini ben yiyeyim.
Kaynaktan gelsin.
Hemen be, şey bet siteleri reklamlarını koymuşlar kenarlara da.
Aynen.
Neyse. Ee, <laughs> çok hoşuna gitti.
Çok komik lan. Netflix yanında bet sitesi reklamı var.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Ama göz alışmış artık.
Ama kötü reklam böyle şey.
Bizde göz alışmış yani. Şey Van Persie çıkıyor yandan böyle futbolcu. <laughs> ee,
Değil mi? Reklamsız böyle bir eksik geliyor.
Reklamı geç diyorsun yine
<laughs>
Biz reklam geliyor.
reklama yolluyor falan.
Biz kendimiz özellikle böyle istiyoruz reklam görelim diye. Ee, arkadaşlar Netflix'in şu an Çırağan Sarayı taraftarındayız. Netflix'in basın gösterimindeydik. Türkiye'ye gelişini kutladık hep beraber. Ee, bir parti yaptık, kahvaltı partisi.
Bayağı sağlam.
Ee, size de bunu aktaralım istedik. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.